Milli Dikey Atım Lançer Sistemi bizim Savunma Sanayi Başkanlığımızın liderliğinde Deniz Kuvvetlerimizle beraber gerçekleştirdiğimiz bir proje. Bu proje kapsamında aslında kendi yerli milli füzelerimizin kendi lançer sistemimizden atılmasını hedefleyen bir proje konsepti ortaya konuldu. Bundan önce yurt dışından almış olduğumuz dikey atım lançer sistemlerini biz milli olarak üretmek üzere yola çıktık. Şu gelmiş olduğumuz nokta itibariyle ilk atışımızı bu hafta içerisinde gerçekleştirdik. Bu gerçekten Türk savunma sanayinin kabiliyetlerini göstermesi açısından çok önemli bir başarıydı. Bu başarıdan sonra aslında İstif sınıfı fırkateyninin ilki olan İstanbul, TCG İstanbul gemimize bizim dikey atım sistemi yerleştirilecek ve orada başarıyla kullanılacak. Bu projeyle beraber aslında teknik olarak bir geminin üzerinden dikey atımı gerçekleştirebildiğimiz bir platforma, launcher sistemine sahip olacağız. Bunun bize ne avantajı olacak? Bir kere kendi geliştirmiş olduğumuz milli füzelerimizin entegrasyonunu çok daha rahat, çok daha hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Bizler ilk olarak Hisar-O RF'in, hava savunma füzemizin deniz versiyonu olan, denize uyarlanmış olan versiyon olan Hisar D RF'i başarıyla MİDLAS sisteminden ateşlemeyi başardık. Bundan sonraki aşamalarda Siper Blok 1, Atmaca yine MİDLAS sistemi üzerinden atılacak. Bundan sonraki aşamalarda da aslında Türk Silahlı Kuvvetleri için, Türk Deniz Kuvvetleri için geliştirdiğimiz, inşa ettiğimiz bütün savaş gemileri üzerinde dikey atışla ilgili ihtiyacı MİDLAS projesi kapsamında karşılamayı hedefliyoruz. Özellikle hava savunma füzelerini ilk etapta MİDLAS üzerinden atmayı planlıyoruz. Daha sonra bu özellikle Atmaca gemi savar füzemizin de MİDLAS üzerinden başarıyla atılması için de entegrasyon çalışmalarına devam edeceğiz. Bizim şu anda mevcutta kullandığımız sistemlerle ilgili bize konulan kısıtlar, bize konulan ambargoları çok hızlı Türk mühendisliğinin gücüyle, Türk mühendislik çalışmalarının bir eseri olarak millileştirilmiş, bunu da aşmış bir aşamaya geldik. Bu bizim için aslında en mutlu edici noktalardan bir tanesi.